Merhabalar, ben Haydar Aliyev Fen Lisesi 12. sınıf öğrencilerinden Murat Batuhan Dönmez. Bugün sizlere okulumuzun artı yönlerinden bahsedeceğim. Okulumuz öncelikle sınav senesine hazırlanan öğrenciler için 3 ayrı etüt sınıfına sahiptir. 3 ayrı etüt sınıfı da gerçekten çok sterilize, sessiz ortamlara sahiptir. İsteyen öğrenciler gidip istediği zaman derslerini çalışabilirler. Ben bu okulu özellikle sayısal bir hedefim olduğundan dolayı seçtim. Okulun mezunlarına baktığımız zaman zaten okulun giriş panolarına da asılı. 12. sınıf öğrencilerin çoğu tıp bölümlerine, Ankara'nın, İstanbul'un, Eskişehir'in, İzmir'in en güzel tıp fakültelerine gidip oradan mezun oluyorlar. Ve ben de bundan esinlenip Haydar Aliyev Fen Lisesi'ni tercih ettim.
Ben Haydar Aliyev Fen Lisesi öğrencisi 11C sınıfından Ayşina. Size biraz okulumuzun sosyal imkanlarından bahsedeceğim. Öncelikle okulumuzda aktif olarak kulüp faaliyetleri sürdürüyoruz. Ayrıca okulumuzun bir yurdu var ve yurtta da çeşitli olanaklara sahibiz. Okulumuz bizi her açıdan geliştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda okulumuzun gördüğünüz gibi bir Z kütüphanesi de var. Bu sayede hem buradaki kitaplardan yararlanabiliyor hem de burada oturup satranç oynayabiliyor ve çeşitli faaliyetler sürdürebiliyoruz. Siz değerli arkadaşlarımızı okulumuza bekleriz.
Ben Merhaba, ben Nisa, soy ismim ise Soylum. Iğdır Haydar Aliyev Fen Lisesi'nin 11C şubesinde okuyorum. Buraya Çiğli Fen Lisesi'nden geldim 9. sınıftayken. Bu okulu tercih etmemin sebebi öğretmenlerimizin her şekilde bize her türlü olanağı sağlayabilmesi. Gerek öğretmenler odasında olsun, gerek dinlenme, gerek ders, hiçbir şekilde bizi terslemeyip her zaman soru getirdiğimize bakmaları, her zaman derslerde bize anlamadığımız en küçük bir bölgeyi bile sonuna kadar anlatmaları benim bu okulu tavsiye etmem için bana çok yardımcı oldu. Biz sayısal ağırlıklı bir okuluz. Zaten fen lisesinden anlaşılacağı üzere. Tabii ama öğretmenlerimiz yine de eşit ağırlık bölümünü seçenler için yardımcı oluyorlar. Matematik, fizik 9 ve 10'da matematik her zaman 6 saat zaten. Türkçe 5 saat. Buralar değişmiyor. Ama fizik, kimya, biyoloji, fen derslerimiz 9 ve 10'da ikişer saatken sayısalcı olanlar için 11 ve 12'de 4'er saate çıkıyorlar. Tabii bu da bizim sayısalcı olduğumuz için bize avantaj sağlıyor. Okulumuz bize her türlü bakımdan avantaj sağlıyor. Örneğin fizik laboratuvarımız var, biyoloji laboratuvarı, kimya laboratuvarı var. Burada derslerimizde destekleyici bir şekilde eğitim görebiliyoruz. Biyoloji laboratuvarında gerekli materyallerle organları inceleyebiliyoruz. Kimya laboratuvarında deneyler yapıp fizik laboratuvarında ise ölçümler yapabiliyoruz. Ya bu kadar artı benim bu okuldan çıktıktan sonra bir hedefim var ki 3000'e girmek açıkçası. Ankara Tıp Fakültesi'nde okumak istiyorum. Türkçe bir biçimde. Bu kadar yani iyi ki bu okulu tercih etmişim diyeyim en sonunda.
Okulumuza bekleriz.